Merhaba arkadaşlar, bir sınavın daha sonuna geldik ve heyecanlıyız. Yasemin hocanız olarak sizlere bir iki öneride bulunacağım. Sınavımız bitti ve sonuçları bekliyoruz. Baraj beklentilerimiz var. Barajın altında kalacağımızı düşünüyoruz, üstünde kalacağımızı düşünüyoruz, tam sınırda olduğumuzu düşünüyoruz. Ve sınav sonuçlarının açıklanana kadar geçen süre gerçekten çok zor. Büyük bir belirsizlik, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ders mi çalışmalıyız yoksa beklemeli miyiz? Ama beklersek ondan sonraki sınav ne zaman yetiştirebilir miyiz? Deli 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 sorular. Eğer sınavınız 50 net, 50 genel kültürden de 10 dediğimizde 60 net üzerindeyse sakin sakin beklemeye çalışın. Ama 50 netin altındaysa, böyle 45-50 net gibi ise, tabii artı genel kültür olarak değerlendireceğiz bunu. O zaman ufaktan bir başlamamız gerekiyor. Ben barajın 47-48 civarlarında olduğunu düşünüyorum. Duruma göre 46'ya kadar düşeceğini düşünüyorum. Genel kültürden de bir 9-10, belki 8 bile kurtarabilir. Bu şekilde düşünüyorum ama tabii ki de daha önceki videomuzda da anlattığımız gibi kesin bir şey söyleyebilmek mümkün değil. Çözmüş olduğunuz soruların size getirisi çok önemli bu sınavda başarılı olabilmek için. Hocam benim işte 46, 47, 48 civarında netim var. Bu süreyi nasıl değerlendirebilirim diye sorular geliyor bana. Şu anda duyuyorum bunu. Bu süreçte arkadaşlar en başarısız olduğunuz bir ders. Maliyet muhasebesi olabilir, analiz olabilir, finansal muhasebe olabilir, belki denetim. Sözellerden çok yana değilim. Çünkü bu sürede daha çok hesap yaparak ve daha size uzak olan derslere yöneldiğinizde ezber yapılacak değil de problemleri çözerekten öğrenmeye çalışacağınız derslere yöneldiğinizde emin olun size artısı çok daha fazla olacaktır. Neden? Çünkü genelde maliyet muhasebesi, analiz ya da finansal muhasebede zamanın az olmasından dolayı yetiştiremiyoruz. Bundan dolayı da ya yarım yamalak oluyor ya da ertelemek zorunda kalıyoruz. Bunu ben de öğrencilerime zaman zaman önerebiliyorum. İçindeki bulundukları durum doğrultusunda. Herkese yapmıyoruz tabii ki de bunu. O zaman şu anda neredeyse bir aylık bir süre var ya, bu sürede en kötü olduğun ders ya da daha başarısız olduğun ders ya da ertelediğin, çalışmayı bıraktığın bir derse başlarsan emin ol ki sınav zamanı sonuçları açıklanana kadar çok rahat bir şekilde bitirebilirsin. Birincisi, bu süreçte bu stresini biraz azaltır çünkü bir şeye odaklanmış oluyorsun. Öbür türlü devamlı aklında sınav, sınav, sınav sonucu.
İkincisi, en önemlisi de bu. Bir dersi bitirmiş olacaksın. Hocam ya kazanırsam niye beni bir daha çalıştırıyorsun? Tamam kazan, ne olacak? Mutlu olacağız. İnan çalıştığın var ya hiç gözüne gelmeyecek. Yani ben bir ay boyunca çalışmışım, öyle olmuş böyle olmuş demeyeceksin. Hem şöyle düşün, sınavı kazandın. Yeterlilik sınavı var. Yeterlilikte konu ya da ders eleme sistemi yok. Her birinden ayrı ayrı girip başarılı olmak zorundasın. Maliyet muhasebesine çalıştığını düşünsene, bitirdin. Hocam 3 yıl var, ne yaptın ya? 3 yıl için şimdi mi çalışacağım? Ya sen altyapını oluştursana. 3 yıl sonra sadece üzerinden şöyle baktığında hesaplamalı problemli şeyler olduğu için öğrendiğinde emin ol ki ufak hatırlatmalarla sen o derste başarılı olacaksın. Bakın farz et ki sınavı kaybettin. Üzüleceksin, 2 gün kendine gelemeyeceksin. Sonra başlamak zorundasın çünkü 2 Ekim'de sınav var ve sadece senin 1,5 ayın var. 1,5 ay içerisinde sen bütün dersleri bitireceksin. Yetmedi bir de soru çözümü yapacaksın. Hepsini yetiştirmen nasıl? Çok zor olacak değil mi? Bir de iş hayatın var, başka sorumlulukların var. Bunlarla birlikte bunu yapmak çok kolay olmayacak. O zaman sen rakiplerinden bir adım önde olmak için o dersi bitir ki rakiplerin en başta başladığında sen onlardan bir adım önde ol. Bu sınavda başarılı olmak zorundasın. Eğer sen dosyanı açtırdıysan, her sınav için harç yatırıyorsan, o kadar maliyetlere katlanıyorsan bu sınavda pes etmek yok. Başarılı olmak zorundasın. Bunun için de elinden geleni yapmak zorundasın. Sakın gününü erteleme, sakın dakikalarını erteleme. Bizim için çünkü çok kıymetli olacak. Başarılar diliyorum. Umarım sınavı kazanırsın. Kazanamazsan da şimdiden başlarsan sana büyük artısı olacak. Sevgiler.